Amacına ulaştı. Beni yalnız bıraktı. Bakalım tuzağına nasıl çekecek.
Halil İbrahim gelip Zeynep'ini alacakmış.
Halil İbrahim o eve girerse Kaan da Gamze de tehlikeye girer.
Giremeyecek evine. Sen endişe etme.
Zeynep, kapıdan biri gelirse ateş et.
Hudutsuz Sevda 47. bölümde bizi neler bekliyor? Merhaba arkadaşlar. Yeni bölümde olaylar iyice kızışacak. Halil İbrahim, nihayet Zeynep'i kurtaracak. Çünkü Şeref'in hazırladığı planı önceden öğrenip ona göre hareket edecek. Ancak Hakan bu bölümde ölmeyecek. Halil İbrahim, Zeynep'i kurtarırken Hakan'a ciddi bir darbe indirecek ama onu öldürmeyecek. Ayrıca, bazı söylentilere göre Hakan ya Zeynep'ten boşanacak ya da hayatını kaybedecek. Bu büyük olayın nasıl sonuçlanacağını hep birlikte göreceğiz. Kaçırmayın. Film kamerası.